Merhaba arkadaşlar, hepinize sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. yirmi yedi Ağustos Cumartesi Ankara yarışlarıyla birlikteyiz. Hepinize keyifli ve huzurlu bir hafta sonu diliyorum. Birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlayacak saat on dörtte. üç yaşlı Arap taylarının maiden koşusu sekiz tay ilk birinciliği için mücadele verecek birinci koşuda. E, tek olarak önereceğim safkan dört numaralı e, Las Fatih olacak. E, iki kere koştu. Son yarışını buradaki rakipleriyle birlikte koştu. iki numaralı Baba Şefik, e, altı numaralı Bozkır'ın Gücü ve beş numaralı Soysalan ile birlikte koştu. Ve özellikle ilk koşusuna baktığımızda e, kapalı gözlük ile koşmuştu. bin iki yüz metreyi bir yirmi yedi elli bir yapmıştı. E, sonraki yarışında ilgilileri kapalı gözlüğü çıkarınca aynı mesafeyi bir yirmi dört doksan beş ile e, ikincilikte tamamladı. Oldukça işe yaramış gözüküyor kapalı gözlüğünün çıkarılması. Bugün için e, meydandan çıkmasını bekliyorum. Ahmet Çelik'le tek diyorum. Burada dikkat etmemiz gereken sekiz numaralı Prenses D var. Yaklaşık üç aydır koşmuyor ve e, ilk yarışını çim pistte e, hazır olmadığı halde e, çok eksik koştu o gün. Yine de bin iki yüzü bir yirmi, bir yirmi altmış beş yaparak üçüncülükte kaldı. Hazırlığına baktığımızda da, e, baktığımızda ise Koşay'la birlikte yaptı son hazırlığını ve oldukça e, başa baş e, koştu Koşay'la, hazırlığını yaptı daha doğrusu. E, yine de e, ben Las Fatih'in Ahmet Çelik'le kazanmasını bekliyorum. dört numaraya tek diyorum arkadaşlar. İkinci koşu dört yaşlı Arap atlarının bin iki yüz metre çim pistte koşacakları şartlı beş koşu, dokuz safkan yarışa kayıtlı. bir ve dokuz ekürü olarak koşuya katılıyor ve baktığımızda handikap olarak bir numara seksen üç, dokuz numara ekürüsü doksan altı handikap, rakipleri kırk altmışlardayken bu iki ekürü çok daha önde handikap olarak. Ee, ama performansına baktığımızda e, tek olur mu diye sorarsanız e, maalesef ben tek olarak söyleyemeyeceğim. E, tek atacak arkadaşlara, aklında tek yazacak arkadaşlar e, burada kaydı ileri alsın bence. E, ben burada tek yazmayacağım ekürüleri ki son yarışında mesela Silahlı'yı e, buradaki Tarsus Şelalesi geride bırakmıştı son yarışında. Oldukça zor bir koşu. Ee, önceliğim dokuz numara, ekürülerden dokuz numaralı Silahlı olsa da e, rakipleri yedi numaralı Dilber Fırtınası, üç numaralı Alraziye son yarışını e, favori koşsa da altıncılıkta kaldı. Bugün için e, çıkıp bitirebilir Mehmet Akyavuz'la. iki numaralı Tarsus Şelalesi Ayhan Kurşun'la ve beş numaralı Turaç Bey Müslüm Çelik'le ben e, ekürülerin e, ciddi rakibi olacağını düşünüyorum. dokuz, yedi, üç, iki ve beş diyorum ikinci koşu için.
Üçüncü koşuyla yedili plase başlayacak Ankara'da. üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının bin altı yüz metre çim pistte koşacakları şartlı üç koşu. üç yaşında bir safkan var mı? Yok. üç atı eşit şanslı olarak görüyorum. E, tabii beş numaralı Suntime daha e, sert gruplarda daha iyi derecelerle e, koştu. Ahmet Çelik'le bir adım önde beş numaralı Suntime. E, ama yani yarış e, kazanması biraz zor, zorluk çekiyor. Dolayısıyla bugün içinde e, aynayı önde geçemeyebilir. altı numaralı Yaman Bey e, ilk rakibi Vedat Abiş'le. Son olarak da yaklaşık üç aydır koşmuyor olsa da bir numaralı Cambaz e, iyi bir ekürünü safkanı müthiş ölçer. Yanlış hatırlamıyorsam Yavuz Star, e, Gazi şampiyonu Yavuz Star'ın da sahibi müthiş ölçer ekürüsü. Bir numarayı da yazmaktan yanayım. E, sıralamam beş altı bir olacak üçüncü koşu için. Dördüncü koşuya geçmeden önce arkadaşlar sizlerden ricam e, lütfen kanala abone olun. E, dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlıyor. Saat on beş otuzda üç ve yukarı yaşlı İngiliz atları iki bin yüz metre kum pistte koşacaklar. E, on safkan yarışa kayıtlı. Her an bir sürpriz olabilecek bir koşu. beş at yazdım değerlendirmeme. İlki bir numaralı Ennabi, sonra üç numaralı Feyman abi, altı numaralı Express Kitty startta fazla oyalanmaz ise iyi koşu koşacaktır. sekiz numaralı Leon Maskuen ve son olarak yeni sahiplerinde ilk yarışına çıkacak dokuz numaralı Zeytin Gözlüm hazırlıklarında beğendim. Bugün için kazanabilir. Buradaki sıralamam bir, üç, altı, sekiz ve dokuz olacak arkadaşlar. Beşinci koşuda dört ve yukarı yaşlı Arap atlar iki bin metre kum pistte koşacaklar. İki atı eşit şanslı olarak görüyorum. İlki sekiz numaralı Feyat Baba olacak. Dördüncü sahiplerinde iki koşu koştu. Oldukça da tatminkar koşulardı. İki seferde üçüncülükte kaldı. Bugün birinciliğe en yakın safkan sekiz numaralı Feyat Baba olacak. Tek rakibi de bana göre altı numaralı Bamsi Bey olacak. Mustafa Kemal Kumbasar'la ilk kez koşacak olan Bamsi Bey bugün ilgilileri tarafından kulaklığı da çıkarıldı. Sadece kapalı gözlükle koşacak. sekiz ve altı burada şanslı gördüğüm safkanlar. Altıncı koşuya geldiğimizde Sultan Suyu Tarım İşletmeleri adına düzenlenmiş grup iki kupalı bir koşu. dört yaşlı Arap atlarının bin beş yüz metre kum pistte koşacağı koşuda üç at değerlendirmemi aldım. Tabi beş numaralı Can Mete'ye baktığımızda şu ana kadar şahane bir performans sergiledi. Forma değişikliği olmuş. Hayırlı olsun diyorum.
E, yaklaşık üç aydır da koşmuyor. E, atın durumuyla ilgili çok fazla, çok net bilgiye de sahip değilim ama üç aydır koşmuyor. Son hazırlığını da Özcan Yıldırım'la İstanbul'da yaptı. E, çok da beğenmedim açıkçası. E, yani Can Mete burada olmasa e, kimi yazardım diye düşündüğümde e, dört numaralı Canım Kardeşim ki bu seneye çok iyi başladı ama devamını getiremedi. Yine de e, Can Mete'nin ilk rakibi bana göre. Sonra da altı numaralı Tunç da e, yazmaktan yanayım. beş, dört ve altı diyeceğim altıncı koşu için. yedinci koşuda iki yaşlı İngiliz tayları bin dört yüz metre çim pistte koşacakları şartlı beş koşu, yedi tay yarışa kayıtlı. iki numaralı Matsukaze'ye baktığımızda şu ana kadar çok iyi bir performans sergiledi. Son iki çim yarışını kazandı. İlk yarışında üçüncülükte kaldı. Ee, yani aksiyonları çok düzgün olmasa da e, uzun fuleli bir tay. Ee, yine yarışı kazanmaya çok yakın iki numaralı Matsukaze. E, kazanamazsa da burası epeyce zorlanır. Yanına <clears throat> at yazmak isteyenlere e, önereceğim iki tay var. İlki altı numaralı e, Nomi Nominated. E, diğeri de dört numaralı Azmi Zafer olacak. E, son ikinciliği çok tatminkardı. E, bugün için meydandan çıkabilir. iki numara biraz önde olsa da arkadaşlar altı ve dördü yazmaktan yanayım. sekizinci koşu üç yaşlı Arap taylarının maiden koşusu bin beş yüz metre kum pistte meydandan çıkmak için koşacak taylar. Burada da yine alternatif tek olabilecek e, tay altı numaralı Deniz'in Kızı. E, oldukça fazla alternatif tekim var ama e, genelde hepsi favori e, safkanlar. Onlar e, yarışı kazandığı e, takdirde zaten altılı e, pek de cazip olmayacak. Onun için e, yanına rakiplerini de söylüyorum. Tercihi size bırakıyorum. Bu da bir e, tek yazılabilir e, bir safkan. altı numaralı Deniz'in Kızı. E, rakip yazmak isteyenlere dört numaralı Koca Demir. Son çim yarışını ölçü almıyorum. Sonra sekiz numaralı Selmin e, Hanım. E, derece olarak baktığımızda da sekiz ve altı özellikle diğer rakiplerine göre bir iki saniye daha iyi dereceleri var bin iki yüz metrede. E, ama yedi numara yedi numara ve burada beş numara birlikte koştu. Özellikle beş numaralı e, tayın yarışı çok ilginçti. yedi numara dördüncü olarak önereceğim e, Safkan ve son olarak da beş numaralı Çin Çinli diyeceğim. E, dediğim gibi yarışı e, gruptan beş on boy geride kaldı. Birinci ile arasında hatta on beş yirmi boy fark vardı. Ama sonlarda düzgün e, aksiyonlarla e, atağını yapıp dördüncülükte kaldı. Kaysberg temsilcisi bugün çok gerilerde kalmazsa buranın sürprizini yapabilir. altı numara bir adım önde olsa da dört, sekiz, yedi ve beş değerlendirmenizi önereceğim taylar olacak arkadaşlar.
Ankara'da son koşu saat on sekizde başlıyor. üç yaşlı İngiliz tayları bin beş yüz metre kum pistte koşacaklar. Handikap on altı koşu, on iki kısrak yarışa kayıtlı. Üçünü değerlendirmeme aldım. Ee, Ahmet Çelik idaresindeki iki numaralı Çilkeleş oldukça şanslı, sürekli tabela içinde koşuyor. Ee, ama bugün içinde yine zorlanacağını düşünüyorum e, kazanmak için. Yanına iki rakip yazdım. İlki sekiz numaralı Sefam olsun Mert Ali Solmaz ile. E, son yarışlarını hep uzun mesafede koştu. Kısa mesafede daha başarılı e, bir tay olduğunu düşünüyorum. Sefam olsun muhakkak yazalım derim. Son olarak da Ercan Çankaya idaresindeki beş numaralı Gökyüzü Bosporus temsilcisi. Onun da şanslı olduğunu düşünüyorum. iki, sekiz ve beş deyip bitiriyorum Ankara yarışları ile ilgili değerlendirmemi. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.